Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için karda geçen en iyi filmleri listeledim. Hadi başlayalım.
Başlamadan önce, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
1 numara 12. Adam. Filmimiz etkileyici bir yaşam mücadelesini konu alıyor ve film tamamen gerçek hayata dayanıyor. Almanlar Norveç'teki bazı noktaları ele geçirince 12 asker bu noktaları kurtarmak ve ele geçirmek için İngiltere'de özel eğitim alıp bölgeye gidiyorlar. Fakat bu 12 askerden sadece bir tanesi Nazilerden kurtulmayı başarıyor ve eksi bilmem kaç derecede aylar sürecek etkileyici bir mücadele başlıyor. Filmin konu aldığı olay gerçekten de yaşanmış olunca insan tam anlamıyla kapılıp gidiyor. O karın, buzun, soğuğun, sertliğin, acımasızlığın tam anlamıyla yaşıyoruz. Hele hele bazı sahneler var ki içiniz cız edip gözleriniz bile doluyor. Ayrıca filmin çekildiği bölge de muazzam. Bu yüzden neredeyse her sahne şahane. Muhteşem bir hayatta kalma öyküsü izleyeceksiniz. 2 numara Till the End the World. Tüm macerayı yer yer gerilim, yer yer romantik, yer yer eğlenceli olarak ele alıyor. Film, izlemeye başladığımda hafta sonu tadında kategorilerinden birisi aslında. Fakat film öyle bir şey ki bazı sahnelerinde ağlayabilirsiniz bile. Birkaç mantık hatası dışında beni başından sonuna yakaladı diyebilirim. Biraz aşk, biraz macera, biraz da hayatta kalmaya çalışan insanların dramı var. Tam ben olsaydım ne yapardım dedirten filmlerden. Sakın kaçırmayın. Üçüncü filmimiz Wind River. Size filmimizde aksiyon gibi olgulardan söz edemem. Ama gerildiğim yerler var mı? Evet var. Kovalamacanın aksine daha dram ağırlıklı bir konu var. Kış mevsiminin tüm o sessizliğin derdinde hissedeceğiniz bu filmde kırsal bölgede işlenen cinayet var. Bunu çözmek için görevlendirilmiş kişiler filmimizin tamamen bunun etrafında dönmesine neden oluyor. Filmin ilk yarısı biraz yavaş. Benim tavsiyem ona biraz şans verin. Kahvenizi alın, köşenize kurulun ve filmi izleyin. 4 numara Into the Wild. Gerek sahneleri, gerek diyalogları bu filmi hiç unutamayacağınızı anlatıyor. Film bir savaş filmi. Fakat cepheler, vızır vızır kurşunlar yok. Bir tarafta İngilizler, diğer tarafta Almanlar var. Bu askerler Norveç'in dağlarında kar ve soğukla mücadele ediyorlar. İki düşman tarafta aynı çatı altında yaşamak zorunda kalıyorlar. Aslında kulübede kaldıklarında dünyamızın içindekileri biz insanlar olarak düşünürseniz konu da çok tatlı gelecek. Filmde göreceğiniz gibi kimin elinde silah varsa her dediğini üstünü kurmaya çalışıyor. Halbuki silahlar ve emirler doğada işe yaramıyor. Çok farklı bir hikaye.
5 numara Walking Out. Filmimizin her anı screenshot yapıp bir tablo olarak evinizde izleyebilirsiniz. Bir baba ve oğlu var. Bu ikilimiz ava çıkıyorlar. Bir şekilde başlarını derde sokuyorlar. İşte filmimiz bu hayatta kalma mücadelesini konu ediyor. Fakat öyle böyle değil. Ara ara verdiği flashbacklerle, yani geriye dönmelerle sizi geçmişe götürüp getiriyor. Durgun, kendi halinde bir öykü izleyeceksiniz. Hatta telefon veya farklı bir şey tarafından dikkatiniz dağılmazsa sanki izlediğiniz bir film değil de şu an dünyanın bir ucunda gerçekten yaşanan bir şey olduğuna inanabilirsiniz. Size küçük bir tüyo verebilirim ki filmin sonu sürpriz bitiyor. Kahvenizi alın ve film izlemeye başlayın. Sizin için hazırlamış olduğum kar kış temalı filmler bu kadar değil. Devam olacak. Belki de şu anda devamı kanalda var. Kanala göz atıp daha fazla filmi keşfedebilirsiniz. İyi seyirler.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.